Güç birliği yaptık, eğitim ve istihdamın önündeki engelleri ortadan kaldırmak için tüm gayretlerimizle çalıştık. Çünkü şunu çok iyi biliyorduk. Engelli vatandaşlarımızın kimseye muhtaç olmadan ve duymadan hayatlarını sürdürmek istiyor. Bu kapsamda kamu ve özel sektöre engelli çalıştırma zorunluluğu getirdik. Kolaylaştırıcı ve teşvik edici politikalarla engelli çalışma, çalıştırma zorunluluğunu doluluk oranını yüzde seksenlere çıkardık. Engelli istihdamını yine bir ilki gerçekleştirip E K P S S'yi başlatarak kamuda çalışan engelli sayımızı tam on iki kat artırarak altmış sekiz bine ulaştırdık. altmış beş yaş üstü çalışamayacak durumda olan veya iş bulamayan engellilere bağlamına, ay, bağlanan aylıkları yüzde iki yüz ile yüzde üç yüz oranında arttırdık. Çalışma ortamlarını engellilerin ihtiyaçlarına göre düzenleyen korumalı iş yerlerine kaynak aktardık. Destek ve yardım hizmetlerindeki tüm engelleri ortadan kaldırdık. Bu kapsamda evde bakım yardımı kapsamında yaklaşık altı yüz bin vatandaşımıza aylık yedi bin altı yüz sekiz lira ödeme yapıyoruz. Bunun yanı sıra engelli ailelerinin yüklerini hafifletmek için de çalışıyoruz. Ailelerin kendilerine vakit ayırmalarına imkan sağlamak için engelli vatandaşlarımıza yatılı kuruluşlarımızda misafir hizmeti sunuyoruz. Misafir bakım hizmeti sunuyoruz. Ve son olarak herkese adil fırsatlar tanıyan sosyal ve çevresel koşullar oluşturuyoruz. Bu kapsamda engelli kardeşlerimizin her türlü kamu hizmetine kolaylıkla erişimlerini sağladık. Kaldırım, yaya geçidi ve park gibi açık alanlara, hastane, okul gibi kamu binalarına, toplu taşıma araçlarına, bilgi ve iletişim sistemlerine erişilebilir standartları geliştirdik. Engellilerimizin sosyal entegrasyonunu sağlamak, yaşam kalitelerini artırmak ve ihtiyaçlarını getirmek, gidermek için engelsiz yaşam merkezleri kurduk. Kıymetli misafirler, hayata geçirdiğimiz tüm projelere, tüm bu projeleri sizlerin istifadesine sunduğumuz hizmetleri elbette yeterli görmüyoruz. Daha iyi yapmamız lazım, daha fazla yapmamız lazım. Günümüz koşullarına ve ihtiyaçlarına göz önünde bulundurarak hizmetlerimizde yenilikler getiriyoruz. Engelli vatandaşlarımızın tüm sosyal hak ve fırsatlara engelsiz erişimlerini sağlamaya yönelik yeni projeler geliştiriyoruz. Bu kapsamda engelli ve yaşlı hizmetlerimizi iki ayrı genel müdürlük adı altında yürütmek üzere başlattığımız çalışmalarımız devam ediyor. Bu yeni oluşum ile engelli bireylerimizin taleplerini daha titiz bir yaklaşımla değerlendirecek ve onları daha aktif kılan düzenlemeler yapacağız.
Özellikle farklı engelli grupların ihtiya- engel gruplarının ihtiyaçlarına yönelik çalışmalarımıza öncelik vereceğiz. Bakım hizmetlerinden istihdama, eğitimden farkındalık çalışmalarına, psikososyal desteklerden sosyal yardıma kadar her konuda hizmetlerimizi sürdüreceğiz. Bu noktada siz kıymetli sivil toplum kuruluşlarımızın sorunların, ihtiyaçları ve taleplerin tespit edilmesi ve dile getirilmesinde önemli bir rolü bulunmaktadır. Bu toplantıyı da zaten bu minvalde gerçekleştirdik. İyi ki geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Hizmetlerimizi ve sosyal politikalarımızın geliştirilmesinde sizlerin katılımı ve katkısı bizler için her zaman çok değerli olmuştur. Bu anlamda sizlere yol arkadaşlığı yapmak bizleri her zaman mutlu etmiştir. Birlikte atacağımız her adım, engelli vatandaşlarımızın hayatındaki bir zorluğun ortadan kaldırılmasına, bir ihtiyacın giderilmesini sağlayacaktır. Bu anlamda birlikteliğimizin ve işbirliklerimizin artarak devam etmesini temenni ediyorum. Sözlerime son verirken güzel bir gelecek için tüm çalışmalarımızla el birliğiyle, azim ve kararlılıkla sürdüreceğimizi tekrar belirtmek istiyorum. Tüm hizmetlerimizin ve desteklerimizin vatandaşlarımıza faydalı olmasını temenni ediyorum. Herkesi gönülden selamlıyorum. Hepinize tekrar katkı ve katılımlarınız için teşekkür ediyorum.